Evet. Ustamız, Türkiye'den gelen şef ustamız bugün tatlıları yapıyor. Buyurun bahseder misiniz? Bu ne tatlısı?
İlk önce e, yoğurtla krem şantiyi karıştırdık.
Nereden esinlendiniz acaba? Evet.
E, bayağı bir yoğurduk yani rendeledik. Sonrasında e, Ümmühan Hanım e, yoğurtla birlikte e, şey döktü.
Evet.
Neydi onun adı? Yoğurtla neyi döktü? Şeker. Vanilya, vanilya, vanilya karıştırdı.
Evet.
on beş dakika buzdolapta bekletti. on beş dakika sonra buzdolapta beklettikten sonra tabaklara ayırdık. Ve o, o esnada ben ee, Oreo'ları içerisindeki kremalarla ayırdım. Yani kremaları çıkardım.
Evet.
Ee, tek tek bıçağının içine böyle yonttum. Kremalarını e, orada bekletiyoruz. Şu an bunu bisküvisini bisküvisini rendeledik.
Kreması içinde içinde.
Kremasını şeye döktük. Hangisini içine?
Kremanın içine.
Evet.
Görebilir miyiz?
Bu sadece Oreo.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Bu Oreo. Ee, sonrasında da Starbucks'taki Berry Hibiscus'taki o tatlar var ya, hani içinize çekerken o yoğun berry hibiscus tadını alıyorsunuz ya, işte böğürtleni biz üzerine direkt koyuyoruz.
Üstüne daha böğürtlen.
Bak tane tane değil ha. Böyle böğürtlenin kendine koyuyor. Herkes koyamaz.
Ondan sonra ne gelecek üstüne?
Ondan sonrasında böyle elimiz hijyenik ellerle, eldiven kullanmıyoruz ki doğal hem sevgiyi katıyoruz, e, aşkı katıyoruz bu tatlının içine daha da tatlı olsun diye.
Peki takipçilerimiz için tarifi yorum kısmında paylaşabilir miyiz?
Tarif var. Paylaşırız, biz de zaten YouTube'da izledik, öyle yaptık.
<laughs> Yalan. Tam benim yıllardır kendi tatlım.
Pardon.
Tatlım.
Peki takipçilerimize söylemek istediğiniz son cümle?
Vallahi eğer aynı tatlıdan yap aynı tatlıdan yapmamızı istiyorsanız e, beni evinize çağırabilirsiniz.
File badem.
Çok güzel tatlı yaparım. Gerçek söylüyorum yani.
Krema çöktürmeyin ama.
<laughs> Kremayı kesinlikle çektirmeyin. İki paket kremayı ben çektim, boşa gitti. <laughs> Mustafa da tekrardan almaya gitti. Ya çeke, çektim de çoğu çekmişsin. Kurudu krema.
Anlaşıldı Yiğit.
Kesildi denir.
Peki.
Bu kadar. Teşekkür ederiz bizi.
Bunun Evet değerli takipçiler, bunun gibi lezzet saçan tarifleri öğrenmek istiyorsanız lütfen
Hı.
Elinle girme şuna,
Recep
Elim yıkalı, elim temiz, elim temiz.
lazım.
Tam burayı keseriz, burayı keseriz.
Hijyenik. Çünkü sevgi falan katıyoruz içine.
Tam burayı keseriz.
Bunlar üstüne bir şey yapacağız.
Yapacağız daha.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar aynen.
Likelayın, followlayın, arkadaşlarınıza önerin.
YouTube'da ne de arkadaşlar takip edin ya. YouTube'da bir takipçimiz çok az.
Peki. Hadi.
Hadi.
Adios amigos.
Hadi.
Ciao bella.
Woo! Ah! Yeah.
Ya usta da yoruldu baksana ya.
Ama vallahi yoruldum ya.